1960. Unutulmayan yıllardan biri. Hürriyetin, demokrasinin, insan haklarının sık boğaz edildiği bir zaman dilimi. Demokrat Parti'nin zor günleri. Oyun içinde oyunların oynandığı bir dönem. Siyaseti sahneden kaldırmak için her gün yeni bir planın uygulamaya konulduğu kritik günler. Nitekim kurulan bu tuzaklar demokrat hükümeti işlemez hale getirecek, şer güçler amaçlarına ulaşacaktı. Milletin geleceğinin karartılmaya çalışıldığı böyle bir dönemde bir avuç vatansever de boş durmuyordu. Onlardan bir grup bu kasvetli havayı dağıtacak bir arayışın içindeydi. Bu maksatla Emirdağ'a hareket ettiler. Çünkü zamanın bedisi Emirdağ'da yaşıyordu. Seher vakti Emirdağ'a gelen heyet, sabah namazından sonra Bediüzzaman'ın yanına çıktı. Kendisini Ankara'ya davet ettiler. Bediüzzaman, millete hedef olan bu tehlikeye engel olabilmek için heyet tarafından kendisine yapılan daveti kabul etti ve Ankara'ya gitmek için yola çıktı. Lakin Haymana üzerinden Ankara'ya giderken Çiftlik mevkiinde güvenlik güçleri tarafından durduruldu ve kendisine hükümetin kararı bildirildi. Ankara'ya girmesine izin verilmeyecekti. Said Nursi bir an için bu karara direnmeyi aklından geçirdi. Arabadan indi ve sanki yaklaşmakta olan tehlikeyi seyretti. Yine bir oyun ve tahrikle karşı karşıyaydı. Her zaman yaptığı gibi sabretti. Çünkü daima müspet hareket etmiş, husumete vaktimiz yoktur. Bizler asayişin manevi muhafızlarıyız. Milletin selameti uğruna bir Said değil, bin Said feda olsun düşüncesini kendisine rehber etmişti. Ankara'ya girmekten vazgeçti. Emirdağ'a dönen Said Nursi yeni bir seferin hazırlıklarına başladı.
O güne kadar daima kimseye görünmeden Emirdağ'dan ayrılmaya dikkat eden Bediüzzaman bu sefer farklı terk etti Emirdağ'ı. Emirdağlılar da bu gidişin dönüşü olmayacağını anlamışçasına Said Nursi'yi uğurlamak için yollara döküldüler. Bediüzzaman Isparta'ya kadar bütün köy ve kasabalara adeta veda edercesine baktı. Isparta'ya varınca da ziyarete gelenlerin hepsini kabul edip onlara dersler yaptı. Ramazan'ın ortalarına doğru da Isparta ve çevresindeki nur menzillerini ziyarete çıktı. Buradaki talebelerine verdiği ders şuydu. Hiç merak etmeyin. Risale-i Nur benim vazifemi 10 misli fazlasıyla yapıyor. Bana hiç ihtiyaç bırakmıyor. Kısa bir süre sonra Bediüzzaman'ın hastalığı ağırlaştı. Talebeleri başında beklemeye başladı. Bir gece yarısı aniden yatağından doğruldu ve talebelerine "Hazırlanın, gideceğiz," dedi. "Nereye gideceğiz üstadım?" sorusuna "Urfa'ya" cevabını verdi. Zübeyir, ateşler içinde kıvranan üstadının yola çıkabileceğine ihtimal vermedi. Üstelik mevsim şartları da böyle bir yolculuğa uygun değildi. Ankara'nın Said Nursi'nin Emirdağ'dan başka yere gitmemesi için kesin emri söz konusuydu. Evin önünde ve yol boyunca beklemekte olan polislerin çıkaracağı zorluklar da eklenince bu yolculuğa çıkmak adeta imkansızdı. Fakat Bediüzzaman kesin kararlıydı. Isparta'dan kimseye haber vermeden ayrıldılar. Veda etmeden ayrılmaları talebelerinde üstadın sanki yakında Isparta'ya geri döneceği hissini uyandırdı. Isparta'dan ayrıldıkları sırada yağmur yağmaya başladı. Eğirdir'e geldiklerinde yağmur hızlandı. Polis karakolunun önünden geçtikleri halde hiçbir engelle karşılaşmadılar. Zira polisler şiddetli yağmurdan ıslanmamak için içeri girmişlerdi. Hızla yol alan arabada Bediüzzaman'ın nazarı gölün karşı yamaçlarına doğru kaydı. Burası Barla'ydı. Barla, ehli imanın manevi imdadına gönderilen Risale-i Nur külliyatının telif edilmeye başladığı ilk merkezdir. Dinsizlik cereyanına karşı Kur'an'dan gelen hidayet nurunun bir saadet güneşinin tulu ettiği beldedir. Said Nursi bu duygular içinde Barla'ya niçin sürgün edildiğini hatırladı. Barla gibi ücra bir köye sürülmesinin sebebi onu konuşmaktan ve yazmaktan men edip tam bir yalnızlığa mahkum ederek unutturmaktı. Fakat bu engellemelere rağmen Kur'an ve İman hakikatlerinin telifi burada da devam etti. Koca Çınar, Karadut ve Cennet Bahçesi, Katran ve Çam Ağacı bu telife hem mekan hem de şahit oldu. İşte bunun için Barla bahtiyar bir yerdi. Said Nursi'nin üzerinde derin izleri ve hatıraları vardı. Ama sonuçta kaderin sevkine razı olmaktan başka ne yapabilirdi? Bu mahzun seyir, araba gelen dostu geçip Şarki Karaağaç yoluna girinceye kadar devam etti. Onlar Şarki Karaağaç yakınlarındayken duran yağmur, Konya Meram bağlarına girdiklerinde yeniden başladı. Duasını tamamlayan Bediüzzaman, arabanın sağ tarafına yaslanıp yağmurun yağmasını seyretti bir süre. Bağrında Vefa Sultanı Mevlana'yı ağırlayan Konya, Bediüzzaman'ı görünce sevinçle gönül kapılarını açtı ona. Sessizce girdiler Konya'ya. Konya ki bu yolculuğun en tehlikeli yerlerindendi. Vali Cemil Keleşoğlu, Bediüzzaman'ın Isparta'dan ayrıldığını öğrenir öğrenmez jandarma ve polisi yollara yığmıştı. Onu Konya'ya sokmama konusunda Ankara'dan gelen talimatı harfiyen uyguluyordu. Fakat gittikçe şiddetlenen yağmur ve yeri göğü inleten gök gürültüleri valinin planını boşa çıkardı. Konya'nın kucağında Ayla Mehtap kucaklaştı. Said Nursi Konya'ya dualarla veda etti ve usulca ayrıldılar şehirden. Ulukışla'da oruçlarını açıp Pozantı üzerinden Adana'ya ulaştılar. İlk mola Ceyhan'da verildi. Sahur vaktinde Osmaniye'ye girdiler. Said Nursi yine bir şey yiyemedi. Sabah namazını Gavur Dağları'nın eteklerinde kıldılar. Gelişiyle birlikte adeta nura dönüştü yamaçlar. Gavur Dağı bu kutlu misafirin haliyle hallenip nurlandı ve bundan böyle Nur Dağı oldu. Oradan ayrıldıktan sonra yine kapandı ufuklar. Antep'e vardıklarında kan kıvamında bir çamur yağmaya başladı. Gökyüzü sanki kanlı gözyaşları dökmekteydi yeryüzüne. Bu gözyaşları içinde girdiler Urfa'ya. Bediüzzaman'ın gelişiyle birlikte o güne kadar hiç görülmemiş kuş sürüleri kapladı Urfa semalarını. Yer gök kuş çığlıklarıyla çınladı adeta. Önce Abdullah Yeğin adlı talebesinin kaldığı Kadıoğlu Camii'ne yaklaştı araba. Zübeyir, Abdullah'a üstadının isteğini söyledi. Şehrin en temiz oteli nerede abi? İpek Palas'a gidelim, dedi Abdullah.
Araba otelin önüne gelene kadar kimse farkında olmadı. İçeri girdiler. Görevli önce onlara yer vermek istemedi. Ama otelin sahibi kim olduklarını öğrenince kapılarını sonuna kadar açtı misafirlerine. Hatırlı kişiler için ayırdığı 27 numaralı odayı Said Nursi'ye, karşı odayı da talebelerine verdi. Said Nursi kalacağı odaya Zübeyir ve Bayram'ın kollarında çıktı. Emniyet, onlar otele yerleştikten sonra durumdan haberdar oldu. Urfalılar Bediüzzaman Said Nursi'nin memleketlerine geldiğini duyar duymaz otele akın ettiler. Onun sevgisinden şehir adeta ayağa kalktı. Çünkü peygamberler diyarına bir peygamber varisi teşrif etmişti. Kısa zamanda otelin önü insan seline döndü. Fakat polis kapıları tuttuğu için talebeleri dışında kimse içeri alınmadı.
Ben çarşıdaydım. Dediler ki Bediüzzaman Said Nursi gelmiş. Birisi çarşıda. O kadar sevinmişim ki dükkanı açık bırakmışım. Koşa koşa İpek Palas'ın önüne geldim. Geldim, polis kapıyı tutmuş, yasak diyor. Halk toplanmış, epey var böyle. Allah rahmet eylesin, arkadaşımız Eyüp Karakeçili vardı. O da bizim vasıtamızla Risale-i Nur'ları tanımıştı. İkimiz polisle münakaşa ediyoruz. Biz işte Bediüzzaman'ın yakınlarıyız, işte bizim gitmemiz lazım, bizim işimiz var, bize hizmet şudur budur filan. O yok diyor. Biz polisin kolunun altından kaçtık yukarıya. İkimiz de yukarı çıktık.
İçişleri Bakanı Namık Gedik, Said Nursi'nin Urfa'da olduğunu öğrenir öğrenmez derhal Isparta'ya geri gönderilmesi için emir vermişti. Vali ve Emniyet Müdürü ise halkın Bediüzzaman'a olan sevgisini göz önünde bulundurarak bu emri uygulama konusunda temkinli davrandı. İki sivil polis, bakanın emrini iletmek için otele geldiklerinde kalabalığın sokaklara taştığını, otelin koridorlarına kadar insanla dolduğunu gördüler. Bu emri Bediüzzaman'a tebliğ edemeyeceklerini anlayınca talebesi Bayram Yüksel'e ilettiler.
O oteli abluka içerisine almışlardı emniyet teşkilatı. Haberlerde işte gitmeniz lazım diye sıkıştırıyorlardı. Abdullah Bey dedi ki bize şey etmeyin siz, izdiham etmeyin. Bunlar evhamlanmasınlar. Üstad kalacak burada, yani gitmeyecek, üstad kalacak. Biz de o şey üzerine çok izdiham etmemek üzere gittik. Ertesi günü geldik tekrar öyle. Biraz sonra geldik tekrar öyle. Emniyet devamlı sıkıştırıyor Üstad Hazretleri gelsin diye.
Bu sırada otele önemli bir merkezden oldukları anlaşılan başka bir güvenlik ekibi daha geldi ve Zübeyir Gündüzalp'e derhal Urfa'dan gitmelerini söyledi. Onun cevabı ise buna ancak Bediüzzaman karar verir oldu. Görevlilerin başındaki kimse Bediüzzaman'ın odasına kadar gidip Ankara'dan gelen emri tebliğ etti.
Acayip, dedi Bediüzzaman. Ben buraya ölmeye geldim. Belki biraz sonra öleceğim. Siz bana Isparta'ya dön diyorsunuz. Ancak bu emri de sükunetle karşıladı. Zira kendi ifadesiyle ona 28 senedir eza ve cefa çektirenlere, işkence edenlere hakkını helal etmişti. Ona zulüm edenlerin, kasaba kasaba dolaştıranların, hakaret edenlerin, türlü türlü ithamlarla mahkum etmek isteyenlerin, zindanlarda ona yer hazırlayanların hepsine hakkını helal etmişti. Yine bu düşüncelerle ölüm döşeğinde bile kendisine zulmedenlere hidayet temennisinde bulunuyordu. Daha sonra emniyet görevlileri Said Nursi'ye yolculuk yapabileceğine dair bir rapor vermek üzere bir doktoru otele sokmak istedi. Ama başaramadılar. Bunun üzerine talebesi Zübeyir emniyet müdürlüğüne çağrıldı. Kendisine Bediüzzaman'ı mutlaka Urfa'dan çıkarması için baskı yapan emniyet müdürü, "Bakana söz verdim. Urfa'yı terk etmezseniz gelir ambulansla götürürüm. Size 2 saat süre tanıyorum," dedi. Urfa'nın üzerine kırmızı yağmur yağmaya devam ederken Zübeyir ve Hüsnü Emniyet Müdürlüğü'nden çıktı. Zübeyir, Demokrat Parti İl Başkanı Mehmet Hatipoğlu'na giderek durumu anlattı.
Demokrat Parti dedi ki katiyen hepimiz çiğneniriz dedi. Hatipoğlu filan. Hacı Mustafa Güven daima bastonla ayağı da şeydi filan. Dedi ki hepimiz ancak cenazemiz çiğnenir dedi ki Üstad Hazretleri'nin burada kaldıracaklar. Hayır şu bu filan. Bileyim sen. Hatipoğlu çok çağırdı bağırdı. Emniyet müdürü alay kumandanı filan kendine gel dedi. Hatipoğlu bilmem ne vali filan biraz sert konuştu. Hatipoğlu silahını çekti dedi. Yan kendime yan vur. Yan ölürüm ya öldürürüm. Yan kendimi öldürürüm ya ben öldürürüm. Dedi ki hiç mümkün değil burada.
Sonra yanına aldığı bir doktorla İpek Palas'a gelerek Said Nursi'yi muayene ettirdi. Muayeneyi yapan doktor, "Bu zatın ateşi 40 derecenin üstündedir, hiçbir yere gidemez," kararını verdi. Bunun üzerine Hatipoğlu, Başbakan ve İçişleri Bakanı ile görüşmek için telefona sarıldı. Nur talebeleri ve Urfalılar da resmi yetkilileri uyarmak amacıyla telgraf çektiler.
Ondan sonra şeye Menderes'e, Celal Bayar'a telefon fakat telgraflar haddi hesap herkes kendi kendine. Yani PTT'nin önü ben diyebilirim belki 500 kişi girdi. Herkes kendi kendine yetişmiş bir tel çekmeye.
Bu sırada otelde Bediüzzaman Said Nursi Urfalıları kabul etmeye başlamıştı.
Zübeyir abi Allah rahmet eylesin kapıyı açtı. Kapıyı açınca Abdullah abi dedi ki kardeşleri dedi üstadla görüştür dedi. Benden Eyüp Karakeçiliydik. Önce ben girdim içeriye. Zübeyir abi burada karşıladı bizi. İçeri girdik. Girince Üstad Hazretleri'nin karyolası burada yatmış böyle Üstad. Başı kıbleye doğru. Ben böyle geldim, böyle çömel oturdum burada Üstadın başı altında. Üstadın elini, Üstad ellerini böyle yorganın üzerine koymuş. Üstadın elini aldım, öptüm. Bir elini öperken diğer elini Üstad başıma koydu, böyle okşadı. Bir şeyler söyledi, ben anlamadım. Zübeyir abi dedim ki Üstad ne söylüyor? Dedi ki Üstad diyor ki ben dua ediyorum onlara, onlar da bana dua etsinler.
Artık gazete ve radyo muhabirleri Urfa'ya gelmişler ve haber verme yarışına girmişlerdi. O gece Kadir Gecesiydi. Takvim yaprakları 1960 yılının 23 Mart'ını gösteriyordu ve saat 02.30 sularıydı. Said Nursi talebeleriyle sahur yapmak istedi. Fakat bir şey yiyemedi. Bir süre birkaç zeytin ve bir parça peynirle yetinen talebelerini seyretti. Bu seyir ruhundaki ayrılık ateşini daha da artırdı. Buz istedi. Talebeleri buz olmadığını, isterse çay yapabileceklerini söylediler. Bediüzzaman'ın cevabı, hayır istemem oldu. Sonra hususi evradını okumaya başladı. Onun şehre gelişiyle başlayan ve afakı saran ahenkli sesler artmaya, renkli yağmurlar çoğalmaya devam ederken, İpek Palas'ın 27 numaralı odasında artık tam manasıyla semavi bir hal yaşanmaktaydı.
Böyle şey yağdı yani, çamur yağdı dediler Urfa'da bizde dediler, toprak yağdı sanki böyle. Beyaz binalar hepsi renklendi böyle, kırmızı mor renklere boyandı. O gece çok acayip sesler böyle grup halinde kuşlar uçuyordu Urfa'nın üzerinden. Ayrı acayip sesler çıkarıyorlar. Vit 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 vit. Ta böyle sabahlara kadar o kuşlar öyle garip kuşlar böyle gidip gidip geliyorlar Urfa'nın üzerinden.
Bir ara canlanır gibi olan Said Nursi, sanki bütün talebeleriyle vedalaşmak ister gibi başucunda duran Bayram'ı kucaklayıp alnından öptü. Tekrar yatağına uzandı. Urfa minarelerinden sabah ezanları yükselirken Zübeyir birden telaşlandı. Çünkü o zamana kadar üstadın seher vaktinde uyuduğu hiç görülmemişti. O an hepsinin duygularında buz kesilmişçesine bir sessizlik oldu. Kimsenin aklına getirmek istemediği ölüm ihtimalini Hüsnü ifade edince Bayram ve Abdullah ağlamaya başladı. Isparta'dan ayrılalı hep böyle bir neticeden korkan Zübeyir olduğu yerde titredi.
Sonra yorganı hafifçe kaldırıp Bediüzzaman'ın elini tuttu ve öptü. Bediüzzaman'ın eli sıcacıktı. Fakat zaman geçip halinde bir değişme olmayınca Vaiz Ömer Efendi çağrıldı. Ömer Efendi Bediüzzaman'a baktı ve ağzından İnna lillah ve inna ileyhi raciun ayeti döküldü. Said Nursi Hakk'ın rahmetine kavuşmuştu. Zaten ölüm onun ifadesiyle idam değil, hiçlik değil, fena değil, sönmek değil, belki bir faili hakimi rahim tarafından bir terhistir, bir tebdili mekandır. Saadet-i ebediye tarafına, vatan-ı aslilerine bir sevkiyattır. %99 ahbabın mecma olan alem-i berzaha bir visal kapısıdır. Bu dünya ise ebedi kalmak için yaratılmış bir menzil değildir. Ancak Cenab-ı Hakk'ın ebedi ve sermedi olan Darüsselam menziline davetlisi olan mahlukatın beklemeleri için bir han ve bir bekleme salonudur. Hayatına nasıl başlamışsa öyle bitirmişti. Daima Hakk'ın hatırını yüce tutarak. Çünkü onun için Hakk'ın hatırı âlidir. Hiçbir hatıra feda edilmez. Emniyet müdürü jandarmadan da yardım alıp kesin olarak Said Nursi'yi Urfa'dan çıkarmak niyetiyle geldiği otelde bir gözyaşı seliyle karşılaştı. Durumu hemen valiye bildirdi. Fakat haberden ziyade rapora itibar eden vali, Ankara'yı aramadan önce haberi raporla resmileştirmek için hükümet doktorunu otele gönderdi. Doktor, "Bu zat vefat etmiştir" şeklinde raporunu tanzim etti. Doktordan sonra tereke hakimi geldi. Zübeyir'in de yardımıyla Bediüzzaman Said Nursi'den geriye kalan eşya tespit edildi. Saat, cübbe, seccade, sarık, birkaç eski çamaşır, çaydanlık, bardak, birkaç kapkacak ve 15 lira madeni para. Uzun bir ömür sürmüş ve adı ülke sınırlarını aşmış bir insanın dünyalığı işte bu kadardı. Bu da onun bu dünyaya talip olmadığının resmi kayıtlara geçen belgesiydi.
Bediüzzaman'ın vefatı Ankara Radyosu'ndan birinci haber olarak yayınlandı. Bunu diğer gazete ve dergilerin haber ve yorumları takip etti. Talebeleri yurdun dört bir yanına telgraflarla vefat haberini duyurdular. Urfa Ulu Camii'nde öğle namazından sonra görülmedik bir kalabalık tarafından cenaze namazı kılındı ve dergahta kendisine ayrılan yere defnedildi. Tarih 24 Mart 1960'tı.
Ben şu Hazar Pasajı'nın önünde benim de elim tabuta değsin diye bir hayli ilerledim. Herhalde aramızda 2 metre falan kaldıktan sonra iki elim havada böyle ayaklarım yerden kesildi. Ben şeyimi kaybettim yani de kendi hakimiyetimi kaybettim. Böyle arada ellerim de yukarıda gidiyor. Çünkü üstadın tabutu el üzerinde değil parmaklar üzerinde gidiyordu yani. Kimin boyu uzun, kimin eli uzunsa o eller üzerinde gidiyordu. Yani diğerleri yetişemiyorlardı.
Said Nursi'nin hayatında daima konuşan yalnız hakikattı. Çileli ve bereketli ömrünün yegane mesajı, İslamiyet'e layık doğruluğun ve doğru İslamiyet'in ortaya konmasıydı. Bu uğurda Saidler, Hamzalar, Ömerler, Tahirler, Yusuflar ve Ahmetlerin izinden yürüdüğünü görmenin bahtiyarlığı içinde veda etmiştir bu dünyaya. Hayatı gibi ölümü de cihan şumul bir gerçeğin altını bir kez daha çizdi. Zulüm ve baskılarla hiçbir fikir akıllardan, sevgi ise kalplerden silinemez. Şahıslar fani, hakikatlerse bakidir.